Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dubai çikolatası deneyeceğiz. Şöyle dolabımızı açalım. Çikolata burada. Uzun zamandır arıyordum. Sonunda buldum. Şimdi bunu Ülkü Fırın'a giderek alabilirsiniz. Arkasında gördüğünüz gibi Dubai çikolatası yazıyor. Şekli böyle. Bir gün de bunun altını deneyeceğim. Peki telefonu şöyle sabitleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir yapısı var. Açıyoruz. Şöyle göster. Elimde böyle gözüküyor. Arkasında böyle bir tarz bir şey var. Oo. Arkadaşlar, çok soğuk, ısıramıyorum. Uzun değil. Ya. Çok güzel. İçine bakın. Tavsiye ederim. Çok güzel.